Niye öyle duruyorsun? Hasta mısın kızım? Bir şey mi üzülüyorsun yavrum?
Yok anne, yorgunum biraz.
Anne!
Ay hayırdır inşallah.
Anne!
Necla, ne oldu kızım?
Babam nereye gitmiş bilin.
Aa, adamın parasını verecekti, oradan da belediyeye falan gidecekti. Ne olmuş, nereye gitmiş?
Sıkı durun söylüyorum. Ferhunde abla gel gel, süper bir haberim var. Babam, Cem'in...
Ay bak oyun oynuyor. Adam gibi söylesene kızım.
Cem'e babasının şirketine gitmiş.
Aa.
Niye?
Evet. Yolda karşılaşmışlar. Arabalarına binmiş. Tanışmışlar falan. Ay ikisi de bir memnun olmuş, bir memnun olmuş sormayın.
Teşekkür ederim.
Rica ederim efendim.
Teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Gelsene yemek yiyelim.
Sağ olun, annem bekler. Merhaba. Cumartesi görüşürüz.
Güle güle.
Merhaba.
Merhaba.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Babam geldi. Babam geldi. Yanında da Oğuz var.
Aa!
Aa.
Cem'le gitti, Oğuz'la geldi. Hayırdır inşallah.
Hoş geldin babacığım.
Hoş bulduk.
Beraber mi geldiniz?
Kapıda karşılaştık.
Beni Cem getirdi.
Hoş geldin canım.
Hoş bulduk.
İşleri hallettin mi?
Cem aradı. Babasının şirketine gitmişsin.
Cumartesi günü bize geleceklerini de söyledi mi?
Aa.
Aa. Bize mi gelecekler?
Hı hı.
Ne alaka?
Niye geliyorlar?
Yoksa Necla'yı mı isteyecekler?
Öyle mi Ali Rıza? Necla'yı istemeye mi gelecekler yoksa?
Yok artık, daha neler.
Şşt, dur sen sus, anlatsın baban. Ali Rıza?
Ne iyisi ya? Adam evinizi merak ettim. Bir gün rahatsız etmek isteriz dedi. Ben de buyurun dedim. Cumartesi için kararlaştırdık. Hepsi bu.
Necla'yı değil yani, evi görmeye geliyorlar.
Cem iyi anlaştılar dedi.
Ah, çok kibar, görgülü bir adam. Sohbet ettik biraz.
Ev işi ne oldu baba?
Kemal Bey'in birlikte çalıştığı mimarlardan biri araştırdı. İstimlak olayı gündemdeymiş.
Doğruymuş yani. Evin satılması hayal oldu.
Alacak adam istimlaklı şey ister, istemez.
Üzülme Hayriye. Ne yapalım? Kısmet. Üzülme.
Ailecek geliyorlar değil mi?
Annem anında başka boyuta geçti.
Sen de öyle.
Kusura bakma hayatım. Necla birden heyecan yapınca ben de daldım. Sahi ne oldu? Sen niye erken geldin?
Seni bir yere götüreceğim.
Nereye?
Söylemem, sürpriz.
Sürprizlerden pek hoşlanmıyorum biliyorsun.
Tamam o zaman söyleyeyim. Galeriye gideceğiz. Sana araba aldım.
Ne? Araba aldın bana.
Evet sana.
Siz de duydunuz değil mi? Ben yanlış anlamadım yani.
Yok yavrum yok, araba almış.
İnanamıyorum. Canım benim. Çok teşekkür ederim. Ne marka, ne renk?
Gidince görürsün.
İyi de nasıl kullanacaksın? Senin ehliyetin yok ki.
Yarından itibaren sürücü kursuna gidiyor.
Giderim. Sen de beni çalıştırırsın. Sonra Allah kim tutar beni?
Güle güle kullan evladım. Hayırlı uğurlu olsun. Allah kazadan beladan saklasın. <laughs>
Hayırlı olsun kızım.
Kullanmasını bir öğreneyim. Bakın sizi nasıl gezdiriyorum. 0 kilometre değil mi aşkım? Öyle onun bunun eskisiyse istemem bak.
Bana mı laf çarpıtıyorsun Leyla, öyle onun bunun eskisi falan derken?
Ay hiç aklıma gelmedi valla. Canım benim. Hadi gidip bakalım hadi.
Tamam, hadi.
Anneciğim babacığım biz gidiyoruz.
Güle güle.
Güle güle yavrum.
Sen de gelsene Necla.
Yok. Benim dersim var. Başka zaman görürüm.
Hoşça kalın.
Hadi yavrum güle güle. Tekrar hayırlı uğurlu olsun. <laughs>
Hiç rahatsız olma babacığım.
Öpeyim anneciğim.
Hadi yavrum sağ ol çocuğum.
Rahatsız olmayın lütfen. Görüşürüz.
Güle güle. Ah. Ah. Şükürler olsun ya Rabbim, bugünleri de gördük.
Şşt.
Oh.
Tamam Hayriye, çıkmadılar da. Ne oluyor görmemişler gibi?
Hadi bay bay.
Güle güle.
Hafta sonu ıslatmaya gideriz ha, ne dersin?
Hı? Cumartesi olmaz. Cemler geliyor. Pazarda belki ikimiz çıkarız. Söz veremem.
İyi tamam.
Görüşürüz.
Süper bir şey. Şahane. Hala inanamıyorum Oğuz. Sen niye böyle bir şey yaptın durup dururken?
Niye mi? Sen benim karımsın Leyla. Her şeyin en iyisine, en güzeline layıksın. Sen benim bir tanemsin.
Buyurun, anahtarınız ve ruhsatınız. İyi günlerde kullanın.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hadi bin.
Leyla Ayhan. Seni çok seviyorum.
Ben de canım.
Yakıştım değil mi?
Hem de nasıl?